Dostlarım, başlığı gördünüz. Oyuncu laptoplarındaki ekran kartı hilesi. Aslında burada bilinçli kullanıcı için bir hile söz konusu değil. Zaten bilinçli kullanıcı elindeki bütçeyle ne alacağını biliyor. Araştırmasını yapıyor, donanım arşivine giriyor, kullanıcı yorumlarını okuyor, yabancı kaynakları izliyor ve daha sonrasında elindeki bütçeyle gidip en iyi cihazı, en iyi telefonu, en iyi bilgisayarı, en iyi laptopu satın alıyor ve bunu gayet gönül rahatlığıyla kullanmaya başlıyor. Ama burada markaların hedefi ise bilinçsiz kullanıcı. Aslında burada bilinçsiz demek istemiyorum. Daha doğrusu markalar burada bir ürünü alacağı bir ürünü didik didik araştırmayan kitleyi hedef alıyor ve bunlardan çok ciddi karlar yapıyor. Bayağı kar yapıyor bu arada, bayağı. Şimdi gelelim işin hile kısmına. Aslında illegal durumu legal duruma çevirdiler. Hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Çünkü burada istiyorum ki laptop alacağınız zaman kazıklanmayın. En azından düşük güç tüketimine sahip bir ekran kartı alacaksanız bile bilinçli bir şekilde alın istiyorum ve hızlı bir şekilde bakalım. Bakın, Nvidia güncel ekran kartlarında markaya şunu sunuyor. Asus, M S I, Lenovo, Cartut fark etmez. Diyor ki benden R T X üç bin altmış ekran kartını aldın, laptop ekran kartını aldın ve bu laptop R T X üç bin altmış ekran kartının tam performansını aldığı güç tüketimi yüz kırk watt. Yani bu ekran kartı yüz kırk wattı görüyorsa tam performansı veriyor. Orijinal R T X üç bin altmış laptop ekran kartının tam performansını alıyorsun anlamına geliyor. Ama markalara şunu sundu. Markalara diyor ki sen bu ekran kartına istediğin güç tüketimini verebilirsin. seksen watt, doksan watt, yüz beş watt, yüz watt, doksan beş watt istediğin şekilde bunları verebilirsin diyor ve burada markaları özgür bırakmış durumda. Peki markalar ne yapıyor bu sefer? R T X üç bin altmış yüz kırk wattlık bir laptop yaptıysa daha ince profilli, biraz daha ucuz bir laptopa R T X üç bin altmış seksen watt güç veriyor. Düşük olan güç tüketimine sahip modeldeki ekran kartının vermiş olduğu F P S diğerine oranla çok düşüyor. Sen burada R T X üç bin altmış ekran kartı aldığını zannediyorsun ama sadece kendini kandırıyorsun. Emin ol, o kadar büyük performans farkları var ki bir alt model kullanmaktan hiçbir farkı yok. Örnek vermek gerekirse şu anda piyasada R T X üç bin ellinin orijinalde yüksek performansını aldığınız güç tüketimi hangisi biliyor musun? seksen watt, seksen beş watt. Ama şu an piyasaya baktığımız zaman yaygın olarak R T X üç bin elli otuz beş wattlık ekran kartını görüyoruz. Yani burada bir marka üç bin elli seksen wattlık ekran kartını almış ve laptopunda pahalı olana seksen watt vermiş. Ucuz olan modele ise fiyatlandırma yapmak için otuz beş watt güç vermiş. Peki burada ne ortaya çıkıyor? Bakın hemen testleri, yaptığım testleri sizlere söyleyeyim. üç bin elli seksen watt, G T X bin altı yüz elli elli watt, R T X üç bin elli otuz beş wattlık modelleri karşılaştırdım ve bu doğrultuda R D R ikide seksen wattlık üç bin elli yetmiş F P S almış, elli wattlık G T X bin altı yüz elli elli üç F P S almış. Tabi burada D L S S'yi kapattım ki bin altı yüz elli ile hani böyle kapıştırabilin diye. Ve otuz beş wattlık R T X üç bin elli kırk beş watt almış. kırk beş watt. Yani otuz beş wattlık R T X üç bin elli elli wattlık G T X bin altı yüz elliden daha düşük F P S veriyor. Düşünebiliyor musun?
Buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? Markalar bunları net bir şekilde kullanıcılarına söylemiyor. Yani başlığa şunu yazmıyor. Sen şunu yazanı gördün mü? Benim laptopum işte hepsi buradaya girdin, N on bire girdin, Trendyol'a girdin, şunu yazanı gördün mü? İşte R T X üç bin elli parantez otuz beş watt diye yazanı gördün mü? Bazıları yazıyor. Nereye yazıyor? O da altta, kıyıda, köşede küçük küçük yerlere bunları yazıyor. Devam edelim. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi seksen wattlık R T X üç bin elli kırk yedi F P S almış. otuz beş wattlık R T X üç bin elli ise otuz beş F P S almış. bin altı yüz elli ise otuz üç F P S almış. Görüyor musun? Aslında burada R T X üç bin elli bin altı yüz elli ile kapışıyor Cyberpunk'ta. İkinci bir nokta Forza Horizon beş. R T X üç bin elli seksen wattlık doksan F P S almış. otuz beş wattlık üç bin elli altmış beş F P S almış. G T X bin altı yüz elli elli wattlık model ise yetmiş iki F P S almış. Tomb Raider'a geliyorum. seksen wattlık model yetmiş dokuz F P S, otuz beş wattlık model altmış bir F P S, elli wattlık model G T X bin altı yüz elli modeli ise elli dokuz F P S. Rainbow Six Siege'e geliyorum. seksen wattlık üç bin elli iki yüz on yedi F P S, otuz beş wattlık üç bin elli yüz kırk F P S ve bin altı yüz elli ekran kartı ise yüz elli bir F P S almış. Yani bir ekran kartı R T X üç bin elli diye sevinmeyin. Mesela bugün ben laptopumda gerçekten de R T X üç bin altmış ekran kartını kullanıyorum diyebilmek için laptopumdaki o R T X üç bin altmış ekran kartının yüz kırk wattlara çıkması gerekiyor. Eğer bu yüz kırk wattlara çıkamıyorsa bu R T X üç bin altmış değil. Hatta şunu diyebiliriz. Onlar R T X üç bin altmış Low Edition. Low Profile. Low, low diyebiliriz. Çünkü iki güç tüketimi arasında aynı markanın aynı G P U'sunda çok büyük F P S farkları ortaya çıkıyor. İşte gördüğünüz, hatta testi yapmışım. doksan beş wattlık R T X üç bin altmışta Forza Horizon doksan F P S, yüz kırk wattlık versiyonda yüz yirmi F P S. Cyberpunk iki bin yetmiş yedide doksan beş wattlık model yetmiş F P S, yüz kırk wattlık model seksen dokuz F P S. R D R ikide doksan beş wattlık model elli beş F P S, yüz kırk wattlık model altmış dokuz F P S. God of War'da doksan beş wattlık model seksen F P S, yüz kırk wattlık model doksan yedi F P S. Buna şunu diyemeyiz aslında. Bu yanlış bir şey. yüz kırk wattlık model R T X üç bin altmış ise, yani bu doksan beş wattlık model ne? doksan beş wattlık modelde R T X üç bin altmış ise yüz kırk wattlık versiyon R T X üç bin altmış Ti'dir veya Super'dir. Laptop alacağınız zaman evet gidin R T X üç bin elli mi alacaksın? Performansını beğendin. Donanım arşivinde izledin, dedin ki aa seksen wattlık R T X üç bin elli gayet yüksek performans veriyor. Ve baktın, araştırmanı yaptın. R T X üç bin elli seksen wattlık laptopu pahalı buldun. Bunda bir sıkıntı yok. Şunu yapabilirsin bu sefer. Bunu bilinçle yap ama bilmeden bunu yapma işte. Çünkü insanlar bunu şu anda bilmeden yapıyor. Bunu şu bilinçle yap. Ya seksen wattlık versiyona param yetmedi. otuz beş watt'ın performansına bakayım. Hmm, okey.
İşte tamam G T X bin altı yüz elli ile kapışıyor ama Ray Tracing desteği var, D L S S desteği var. Okey ya tamam param buna yetiyor de o laptopu al. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir dostlarım. Bugün sizlere bilinçlendirme tadında böyle güzel bir video yapmaya çalıştım. Çünkü bu önemli bir konuydu. Laptop tercihinde buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ben Donanım Arşivi Instagram sayfamda olabildiğince hem otuz beş wattlık hem seksen wattlık hem yüz kırk wattlık hem doksan beş wattlık cihazları en iyi fiyatta paylaşmaya çalışıyorum. Açıklamada isterseniz bir laptop linki bırakabilirim. Bilmiyorum. Şu an aklıma geldi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.